Merhaba, Gencer Karavan'ın yol arkadaşlarıyla sohbet ettiği podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride karavanlarımızla çıktığımız yolculukların hikayelerini, karavansız çıktığımız seyahat deneyimlerini ve keşif rotalarını sizlerle paylaşıyoruz. İlk konuğumuz BizeRotaLazım'dan Ahmetcan. Ahmetcan hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk Berfin. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bir sürü soru hazırladım sana, hemen sorularıma başlıyorum.
<laughs> Çok terletme beni.
Karavanla seyahat etmeye nasıl başladınız?
Pandemiyle beraber başladık aslında. Çünkü biz eşimle beraber çok gezen bir çifttik o zamanlar. Yani yurt dışına çok gidip geliyorduk. Ama pandemiyle beraber bu kısıtlamalar gelince ne yapalım ne edelim diye düşündük ve arkadaşımızın yönlendirmesiyle bir karavan hayatına başladık. Çok hoşumuza gitti. Aslında çok tereddütlerim vardı benim mesela. Bizde Ceren istiyordu. Genelde hani kadınlar istemez, erkekler ister ve erkekler zorlatır.
Kadınlar istemez, erkekler ister.
Bize tam tersiydi ama benim aklımda hep şüphe vardı yani. Ceren yapabilir mi, yapamaz mı? Hadi ben bir şekilde okey dedim, altından kalktık. O şüphem vardı ama ikimiz de çok sevdik çünkü Ceren de gezmeyi seviyor. Ben 3.60'la başladık ilk.
İlk kaç metre karavanla başladın?
Küçük bir karavanla başladık. O zaman arabamız da küçüktü, Polo vardı. Onunla beraber gezmeye başladık. İstanbul'daydık o zamanlar. İşte yakın çevrelere gidiyorduk. Tekirdağ taraflarına, Sakarya tarafına falan. Yazları da aşağı iniyorduk. İşte Cunda'ya falan gitmiştik. Zevkliydi, güzeldi. Ama insan tabii o hayata başlayınca da biraz üstünü arıyor. Yani yavaş yavaş konfor aramaya başlıyor.
İlk kamp deneyiminizi hatırlıyor musun? Nereye gittiniz, ne yaptınız? Ne umdun, ne buldun onu merak ediyorum.
Hatırlıyorum ilk kamp deneyimi.
Yani hayal ettiğin kafanda hayal ettiğin gibi oldu mu?
Aslında daha fazlası oldu diyebilirim. Ben çünkü ilk gittiğimde hem benim için de ilk sürüş tecrübesi olacaktı. Çünkü hani ilk defa kampa gideceksin, ne yapacaksın, ne edeceksin, neye dikkat edeceksin. Benim için ilk deneyim. Evet biliyorsun, bilgin de var ama tecrübe başka bir şey, refleksler başka bir şey.
Nereye gittiniz?
Şile'ye gitmiştik biz. İstanbul Camping vardı sanırım orada. Hala duruyor mu bilmiyorum. Orada hem çadır kampı yapılıyor, hem karavan kampı yapılıyor. Hem de bungalovları vardı. Biz oraya gittik, gayet memnunduk. Çünkü şöyle bir avantajımız oldu bizim. Normalde karavanları üst tarafa yerleştiriyorlardı. Denizden biraz daha uzağa. Ama bizim arabayı görüp hani bu araba oraya çıkamaz deyip sahil kenarına yerleştirmişlerdi. O yönden çok iyiydi. Direkt sahile sıfır yamaca bir yere yerleşmiştik. İlk gece böyle tabii şey gibi oldu böyle. Hani bir şey olacak mı? O tedirginlik vardı ilk gece ama ondan sonra çok rahat geçirdik yani.
Şimdi free kamp yapıyor musunuz yoksa hep kamp alanında mı kalıyorsunuz gittiğiniz yerlerde?
Şu an hem free yapıyoruz hem de kamp alanına gidiyoruz. Özellikle İzmir'e taşındıktan sonra o civarlarda çok free kamp yapılacak yerler var. İstanbul'da biraz daha hem güven hem de alan olarak çok yer bulamamıştık o zamanlar. Ama İzmir tarafı biraz daha iyi o yönden.
Pandemiden sonra kamp alanları sayı olarak da arttı sanki. Yok da, evet.
Kamp alanı mı? Kamp alanı çok açıldı zaten. Hem İstanbul içinde çok açıldı şey olarak yani sabit bırakabileceğiniz yerler çok açıldı.
Aynen.
Hem de şehre yakın yerler çok açıldı. Biz mesela ilk aldığımızda otoparkta kalıyordu. Kadıköy'de Rıhtım'da. Sonrasında şey yaptık hani biraz daha çok vakit geçirelim.
Çünkü pandemide yine pandemi devam ederken kısıtlamalar olduğu için yola çıkamıyordunuz. İşte belli saatlerde bir yere kadar gidebiliyordunuz. Saat 8'e kadar mesela gidiyordunuz. 8'den sonra giderseniz eyvah yani. O yüzden sabit bir yere geçmiştik biz İstanbul içinde. Orada biraz vakit geçirmeye başladık daha çok kapanmalarda falan.
Harika. O zaman sorularıma devam ediyorum. Bugüne kadar gittiğiniz en güzel kamp alanı sence neresiydi?
Güzel soru. Biraz düşünmem lazım ama ilk aklıma Yunanistan geliyor. Bir de Bodrum'u çok sevmiştim ben.
Yurt dışındaki kamp alanları ile Türkiye'deki kamp alanları arasındaki fark sence ne?
Ya ilk başta fiyat farkı. Eğer vizeniz varsa yurt dışındaki kamp alanları çok uygun. Çünkü her şey içinde oluyor genelde. Ve denize sıfır yerler tercih ediyoruz biz genelde yazın gittiğimiz için. Fiyat farkı çok oluyor. Mesela burada 1500 lira işte Bodrum'a veriyorsanız orada aynı standartlarda bir kamp alanı daha uyguna gelebiliyor. Yarı fiyatına falan geliyor yani. O yüzden fiyat farkı çok fazla. Adamlar zaten şey bu kültüre daha önceden sahip oldukları için daha çok imkan sunuyorlar sana. Her şeyi düşünmüşler. Kampa işte karavanın dönebileceği alanı ölçmüşler. Hani şey mantığı yok.
Ticari bir mantık yok.
Sıkıştırayım da daha çok karavan gelsin mantığı yok. O yüzden o çok iyi. Düzen var. Orada kalanlar, çalışanlar bu işi uzun süredir yaptığı için karavancıyı biliyor, çadırcıyı biliyor, kampçıyı biliyor. Seni anlıyorlar. Ona göre de önlem alıyorlar tabii ki de.
Karavanla seyahat ederken karşılaştığın en büyük zorluk ne oldu?
En büyük zorluk. En büyük zorluk yine Yunanistan'da başıma gelmişti. 5.90'ı ilk aldığımızda. İlk aldık, ertesi gün seyahate çıktık. Selanik'e gitmiştik. Oradan Parga'ya geçtik. Geri dönüşte Selanik'in yolları çok bozuktu. Ben de birazcık hız yaptım artık yol bitsin diye. Bunu dipnot düşeyim yani. Bir çukura girdim. Çok böyle sert bir çukurdu. Sol taraftaki tekerleğin süspansiyonu kırılmıştı. Ama şöyle bir şey oldu. Biz hemen tabii Gencer'i aradık. Böyle bir şey başımıza geldi, ne yapmalıyız diye. İki şansımız oldu. Hem Gencer'e sahip olmamız şansımız oldu. Hem de biz o gün Selanik'te şeyde kalacaktık. Bir servis alanında kalacaktık. Karavan servis alanında. Yani ücretsiz kalabiliyorsunuz böyle 2-3 gün. Zampetas diye bir yer. Hemen gittik adamlara gösterdik böyle bir durum var diye. Onlar da işte Gencer'le konuştu. İşimiz böyle bir yarım saat, bir saatte halloldu. Biz de o sırada gittik işte Selanik'e dolaştık, geldik, karavanımızı aldık.
Çok uzun sürmemiş gibi anlattın.
Ama o yaşadığımız stres inanılmaz diye. <laughs> Çünkü düşünsene yani Yunanistan'dasın, başına bir şey geliyor. Türkiye dönmeye daha işte atıyorum 10 gün var. Yani rezervasyon yaptırmışsın. Şimdi Türkiye'ye mi dönsem, devam etsem tatilimi, o ikilemdeydik ama hallolunca gezdik.
Sinirli biri misin kriz anlarında?
Biraz.
Krizi daha çok krize mi?
Şöyle aslında yani şöyle sinirli oluyorum bazen. Ceren sakinken ben sinirliyim. Ceren panikken ben sakin oluyorum. Çünkü dengeliyoruz birbirimizi.
Çünkü biri sinirlenip panik olunca diğerine o alanı bırakmadığı için mecbur diğeri sakin kalıyor.
Evet. Ama işte o mesela şey yani bu artık bilinçaltı gibi. Mesela Ceren'i ben panik gördüğümde çok sakin bir şekilde şey yapıyorum. Çünkü herhalde evet bilinçaltında şey olabiliyor.
İkiniz birden çok sinirlenirseniz.
Hani ya işte panik olursa bir şey olursa, bir de Ceren o zaman hamileydi. Sakinliğimi korudum.
<laughs> Karavanını yeni almış. İlk defa yola çıkacak birine ne önerirsin?
İlk defa yola çıkacak. Öncelikle gideceği yerin yollarına bakmasını çok tavsiye ederim. Hani rotasına bakmasını çok tavsiye ederim. Çünkü Yandex'te, Google Maps'te bazen çok saçma sapan yollardan götürebiliyor. Benim başıma geldi. Çoğu yerden U çekmek zorunda kaldım arkamda karavan varken. Ona bakmaları gerekiyor. Onun dışında genel kontroller, yani lastik kontrolü, işte fren kontrolü gibi gibi bunları yapmaları gerekiyor. Eğer uzun yola çıkacaklarsa böyle atıyorum bir aylığına falan, benim tavsiyem karavana bir bakıma sokmaları. Mesela ben 2 hafta sonra bir yere gideceğim. Yunanistan'a gideceğim 2-3 haftalığına. Benim bir senem de doldu gerçi de hani bir senem geçirdim karavanla. Genel bakım yaptırdım Gencer'de. Frenlere, işte sinyal sistemlerine falan. O şekilde bakım yaptırmaları önemli. Ama ilk defa çıkacaklar için dediğim gibi yavaş gitsinler. Sağına soluna baksınlar. Ayna ihtiyaçları varsa sol tarafa bir ayna şart. Sollarken falan çok lazım oluyor. Ekstra ayna. Onun dışında sakin olsunlar yani.
Sence karavanda yaşamanın, gezmenin ya da vakit geçirmenin ilişkinize ya da size etkileri oldu mu? Lan.
Elimin bu kadar her şeye yatkın olduğunu bilmezdim yani. Ama karavanda bir şeyler öğreniyorsun. Mesela işte biz de sabit bir yere koyduğumuzda pandemide işte tahtadan koltuklar yaptım. Orada bir sosyalleşme dediğin gibi komşuculuk ilişkisi başlıyordu. Çünkü zaten dışarıda kimse göremiyorsun pandemiden dolayı. Orada bir arkadaş ilişkileri oluyor. O yönden çok iyi oldu. Çocukların arkadaşları oluyor. Herkes kendi arkadaş grubuna sahip olup orada işte kampta oynayabiliyor. Ya da gittiği yerde daha çabuk sosyalleşebiliyor. Çünkü günümüz çocukları biraz da tablet, telefon.
Şimdi Can 2-3 yaşına falan gelince daha iyi anlarsın <laughs> muhtemelen.
Biz 10 günlükten götürdük karavanı.
<laughs> Nereye gitmiştiniz 10 günlükken? Biz de gittiğiniz değil.
Biz yok sabit yere gittik.
Hmm.
Pera Camping'e gitmiştik. Sizle Bolu'ya gittiğimizde de bir aylık, bir aylıktı.
Ayıplamadılar mı daha 40 çıkmamış bebeğim diye?
Evet, ayıplayanlar oldu. Ne işi var onun orada diyenler oldu.
Peki karavanla seyahat etmenin en çok hangi yönünü seviyorsun?
Sanırım ya yolda gitmeyi biraz seviyorum ben. Uzun yol ben hep sevmişimdir bu arada. Hani uzun yolda yavaş yavaş gitmeyi sevmişimdir. Müziğimi açayım, işte takılayım edeyim, gideyim. Karavanla beraber tabii hız yapamadığınız için yavaş yavaş sakin sakin etrafı izleye izleye gidiyorsunuz. O yönden çok iyi. Tabii otobanda çok mümkün olmuyor. Otoban kullanırsanız biraz sıkıcı hale gelebiliyor. Çünkü yol bitmiyor. Hep aynı yolu gördüğün için ama biraz daha böyle doğaya dolaşırken daha şey oluyor. Etrafa bakıyorsunuz çünkü tetikte oluyorsunuz. Hani sağdan soldan bir şey gelecek mi?
Ona bakıyorsun. Ondan dolayı etrafı da görmüş oluyorsun. Eğlenceli geçiyor yani yolculuklar. Ha bir de çok ekstra ekstra değil de yani bizim çok dikkat ettiğimiz değil, rahat ettiğimiz bir şey var. Arkanızda eviniz var yani şey. Uzun bir yola da gitseniz mesela işte biz nereye giderken yaptık? Yine Yunanistan'a giderken yaptık herhalde. Kapıyı geçmeden önce ben biraz yoruldum. Dedim Ceren biraz dinlenelim. Hani 2-3 saat uyuyalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Hemen sağa çektik. İşte bir benzinlik alanında. Orada biz 3 sabaha kadar uyuduk 4-5 saat. Dingin bir şekilde yolumuza devam ettik.
Dinlendim ve yoluna devam ettim.
Ya da tuvalet ihtiyacında iyi oluyor. Arka tarafta bir tuvalet taşıdığınız.
Ev olması.
Evet.
<laughs> Karavan seyahatlerinizde favori yemek tarifin var mı?
<laughs>
Yemekleri kim yapar?
Yemekleri genelde Ceren yapıyor. Aslında ben yemek yapmayı çok seviyorum ama Ceren genelde benim mutfağa sokmuyor çok batırdığım için. Ama karavanda en güzel yaptığım şey lazanya oldu bugüne kadar. Bizim fırınımız var çünkü karavanda. Hep denemek istiyordum ben şeyde.
Videonuz var mıydı sanki? Kimde hatırlıyorum? Birinde öyle video hatırlıyorum.
Lazanya yaparken fotoğraf falan paylaşmıştır büyük ihtimal.
Olabilir.
Lazanyayı ben çok severim. Yani şey, bolognese makarna aslında da yani seviyorum. Karavanda denemek çok istiyordum. Başarılı olunca şey oldum yani böyle. Çok hoşuma gitmişti o zaman.
Favori yemeğin o zaman lazanya diyebiliriz.
Lazanya. Evet.
Ceren'in nedir sence?
Ceren'in favori yemeği balıktır ya. O balık balık çok sever.
Balık mı seviyor?
Karavanda balık yapmışlığımız da var bu arada. Daha önceden. Ya dışarıda, karavanın içinde değil de koku açısından dışarıda yapmıştık.
Onu soracaktım ben de, koku.
Tüpün üstünde balık kızartmıştık. O da iyiydi.
Son sorum. Hayatından seyahat etmeyi çıkarsaydın yerine ne koyardın?
Aa, çok zor ya.
Düşününce ne his veriyor peki sence? Artık hiç seyahat etmeyeceksin.
Korku, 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 korku veriyor.
<laughs> Hep çalışacaksın.
Seyahat gerçekten güzel. Ya kafa değişikliği çok güzel bir şey. Biz bir de evden çalışıyoruz. Hani gittiğimiz yere çalışıyoruz aslında çoğu zaman. Tatillerde de olsa. Ama şey aynı yerde çalışmak durmadan biraz korku gibi. Çünkü ben mesela eşim benim evden çalışıyordu. Ben başka bir yerde çalışıyordum. Ve işe gidiyordum her gün. Ve bu da bizi kısıtlıyordu aslında. Sadece hafta sonları karavana gidiyorduk. Zaten o yüzden sebeplerinden biri de oydu bizim hafta sabit bir yere geçmemizin İstanbul'dayken. Ben bu sebeple iş değiştirme sebeplerinden bir tanesi de buydu. Evden çalışmayı çok istiyordum eşimle beraber. Öyle yani çalışarak gezmeyi, gezerek çalışmayı seviyoruz.
Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bay bay.